Arkadaşlar videomuza geçmeden önce size ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizi iki kardeşimizi 2130 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 20 Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok olur. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir taktikle epik top açılımı videosuyla beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün günlerden pazartesi ve her pazartesi günü bildiğiniz üzere epik top açılımları geliyor. Bugün de arkadaşlar Del Piero gibi, Militao gibi efsane epikler gelmiş arkadaşlar. Şimdi taktiklerimizi arka planda görüyorsunuz. Bugünkü hedefimiz sadece ve sadece Del Piero çıkartmak arkadaşlar. Bakalım 2-3 tane Del Piero çıkartmayı hedefliyoruz arkadaşlar bizler de. Sizler arkadaşlar bu top açılımlarından hangisini buldunuz, yaptınız mı yapmadınız mı, yorumlar kısmında lütfen görüşlerinizi belirtin. Dün arkadaşlar efsaneler ötesi bir iki tane bilgilendirme videosu geldi. Arkadaşlar oyunda bug bulduk. Uçan adam bug'ı, ondan sonra amuda kalkma, ondan sonra değişik gol sevinçleri falan. Dünkü videomuzu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bu gol sevinçleri nasıl yapılır detaylı bir şekilde anlattık arkadaşlar. Ondan öncesinde de arkadaşlar bildiğiniz üzere bu hafta Perşembe günü, yani Şubat'ın ikisinde arkadaşlar 1-2 gün sonra Perşembe günü geldiği için arkadaşlar bildiğiniz üzere sezon 4 güncellemesi gelecek. Sezon 4 güncellemesinde arkadaşlar bizler de canlı yayında olacağız o güncelleme içerisindeyken. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri de açmanızı tavsiye ederim. Oyunda bir bakım süreci olacak büyük ihtimalle. Oyun erken açılacağını düşünmüyorum. Gene 11-12 civarında açılacağını düşünüyorum açıkçası sezon 4 güncellemesiyle beraber. Onun hakkında da dün detaylı bir bilgilendirme videosu geldi. Kaç megabayt olacak, ne kadar olacak falan filan diye. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an dediğim gibi kanalımızda mevcut. Karnaval kampanyasından bedava bir şekilde kazanabileceğimiz Neymar hakkında da ilerleyen saatlerde gün içerisinde detaylı bir bilgilendirme videosu gelecek. Pusuda kalın derim derken işte bu arkadaşlar Del Piero'yu da bulduk. Taktiğimiz işe yaradı. İlk taktiğimiz işe yaradı. Del Piero'yu bulduk. Bakalım ikinci taktiğimizden Del Piero'yu bulabileceğiz mi? Elimden geldiği kadarıyla, bulabildiğim kadarıyla taktikleri bulup sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani bir tane taktik üzerinde kalıp ilerlemeyi sevmiyorum. Bulabildiğim kadar taktikleri bulup arkadaşlar sizlerle paylaşıp atıyorum. İlk taktiğimiz olmadıysa ikinci taktiğimizi deneme şansı vermeye çalışıyorum sizlere de arkadaşlar.
Şöyle arka planda arkadaşlar lütfen detaylı bir şekilde izleyin. Çünkü en ufak noktasını bile kaçırtırsanız anlamayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle Del Piero'yu da maxlayacağız videomuzun sonunda arkadaşlar. Max derecesini kavuşturacağız. Bakalım kaç derecesine kadar yükseliyor. Tahminimce 102 derecesine kadar falan yükselir arkadaşlar. <coughs> Abi ışıklar yanıyor. Mor oldu. İçeride yeşili gördük. Tüm şeyler hazır. Ver. Ver bize ver. O ismi ver. Del Piero ver. İtalya olabilir. Olabilir. Abi işte bu. İkinci taktiğimiz işe yarıyor. İkinci taktiğimizden de Epic Del Piero. Kralı bulduk. Çok güzel arkadaşlar. Keşke Ronaldinho da gelseydi bu hafta. Ama onu da karnaval kampanyasında saklamış olabilirler. Onun için detaylı bir bilgilendirme videosu gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi pusuda kalmanızı tavsiye ederim. İkinci taktiğimiz de işe yaradı gördüğünüz arkadaşlar. Hemen üçüncü taktiğimize geçelim. Bu arada arkadaşlar sizlerin de bildiğiniz taktikleriniz varsa yorumlar kısmında lütfen belirtin. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev eFootball parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 2130 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 20 Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için yapmanız gerekenler tamamen ve ücretsizdir. Yani dediğim gibi kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çalır. Bakalım 3. taktiğimizden hangisini bulabileceğiz? Dediğim gibi bu şekilde de arkadaşlar dev çekilişimize katılabilirsiniz. Dediğim gibi iki kardeşimizi 2130 futbol parası satın alacağım arkadaşlar. Ayrı ayrı yani toplamda 4260 futbol parasına yakın bir çekiliş. Bu arada arkadaşlar bu top açımlarını ben kendim gerçekleştirmiyorum. İzin alarak arkadaşlar yabancı sitelerden elimden geldiği kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bunu da belirtmek isterim. Yani bir sıkıntı çıkmasını istemiyorum. Hemen şöyle top açılımımızı yaptık. Bakalım bu şeyden kimi bulacağız. Gene Del Piero'yu bulduk. Hissettim. Hissettim. 10 numara Milan. Pardon, Milan nereden çıktı ya? Inter Milan. Abi işte bu. Bir de Bergomi gelseydi var ya. Inter Milan, Barcelona. Abi her neyse Milan falan şaka maka bir yana. Maxlayalım bir. Kaç abi 30 seviyesine kadar yükselttik. Bakalım. 85 derecesinde oldu.
Şöyle takıma bir yerleştirelim. Bu arada arkadaşlar bu benim kendi as hesabım değildir. Bende bir sürü hesap olduğu için birbirlerinden top açılımı yapıyorum. Onu da editliyorum. Öncelikle bunu da söyleyeyim. Hemen şöyle bakalım. 102'yi göreceğini düşünüyorum. Max bakalım 98 olmuş overall'ı. Artı 4 daha artacağını düşünüyorum açıkçası. <coughs> Kusura bakmayın. Daha ne olsun? Abi daha ne olsun? 102 derecesinde santrafor isim, forvet isim Del Piero takımımıza hayırlı olsun diyorum. İşte bu krallar, sizler de takımınıza katabilirsiniz. Şunun overall'larına, derecelerine bakın sana ya. Mükemmel. Mükemmel. Perfect. Çok güzel. Beğendiğim isimlerden birisiydi zaten Del Piero. Yani takımımıza yakışan isimlerden birisi. Artık seviyesi de görüyorsunuz. Ofansifte de 102 derecesini alıyor. Kanatta 75. Yo, kanatta gizli forvet yaparsak 102 tabi haliyle. Evet arkadaşlar, bilgilendirmemizi buraya kadar da şöyle son top açılımlarımızı yapıp zaten videomuzu noktalandıracağız. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Anlamadığınız noktalar, sıkıntı yaşadığınız noktalar olursa yorumlar kısmında lütfen görüşlerinizi belirtin. Dediğim gibi Samet Aydoğan YT TikTok hesabımızda takip etmediyseniz edebilirsiniz. Oradan da bomba açıklamalarımız olacaktır. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız, seviliyorsunuz. Bay bay.